Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Gördüğünüz gibi bir sürü Brawl Stars kağıdım var. Bir sürü. Bir sürü Brawl Stars kağıdım var arkadaşlar. Bunlar paket paket şu anda. Onları açacağım arkadaşlar. Şimdilik açacağım. Ve sonra arkadaşlar bir sonraki, yani sonraki videolarda arkadaşlar bunu karıştıracağım, karıştıracağım ve hangi kart gelirse o karakterle o birinci olmaya çalışacağım. Ama bu videoda bunları açacağız. Ve gördüğünüz gibi bir sürü var. Şimdi ilk önce aha düştü. Düştü. Evet, hangisini yapsam? Bir tane seçtim. Ve arkadaşlar ben daha hiç açmadım. Bakkaldan geldim ve direkt kamera karşısına oturdum. Ve hemen şuradan bir tanesini açmaya başlayalım. Bir tanesini şimdilik. Ve arkadaşlar 7. ve 8. özel seriymiş. Açamadım ki. Ha, açtım. Açmışım, ben de paket ayran soymaya çalışıyorum. Oha, baya güzel şeyler çıktı ha. Bakın Sandy, Piper, bir El Primo çıktı. Bunları şöyle arkadaşlar yırtılma yerleri var ortadan. Şöyle yırtabiliyorsunuz ortadan. Bunlar gayet güzel karakterler. El Primo, Piper, bir de Sandy. Bunları kenara koyayım. İkinci paketimi açıyorum. Evet. Açalım. Oğlum çok güzel lan. Arkadaşlar bir tane köpek balığı Leon, Leon bir de PSG Leon çıktı. Bunları da böyle yırtalım. En son arkadaşlar bakalım kaç tane kartımız olmuş sayalım. Ve tekrar açıyorum. Arkadaşlar bu videoda bir sürü kartım olacak. Hepsi Brawl Stars. Çünkü ben Brawl Stars Pro'suyum. I am Pro sorry ismim. Oha. Bunlar çok güzel. Dur, bekleyin arkadaşlar. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi bunlar çıktı. Sokak ninjası, Tara, Mecha Crow, bir de kötü cin. Bunları böyle yırtalım. Yırtalım. Ana! Kötü cini yırttık lan. Dur Esra dur. Arkadaşlar kötü cinin az bir şey yırtıldı şurası. Gördüğünüz gibi. Ama Esra, ama arkadaşlar Esra ağlıyor. Olmaz ki böyle. Esra gelmeliyin, gel. Gel. Tamam. Esra bak şunu da açayım, ben geliyorum. Arkadaşlar hemen şunu da açayım. Hemen Esra'ya bakayım. Arkadaşlar aynısı çıktı. Şansım işte. Ve evet arkadaşlar daha önce aynısı çıktı. Esra'ya bakıp geldim. Ama Esra sırf onun yanında oturmuyorum diye yine ağlıyor. Ama ağlarsa bilmiyorum ya. Yine mi aynısı çıkacak bakak.
O bu sefer yine güzel çıktı. Arkadaşlar ve bunun bir paketi yani böyle 3 tanesi 25 kuruş. Bence gayet güzel. Ve bana gayet düşük yani kötü karakterler çıkmadı. Hep efsanevi çıkıyor ama ben efsanevi yok ya. Şansım işte bir böyle destansı gizemli falan çıksa da. Oo, bu karakterlere bakın. Heh, bunlar bende var. Abi iki tane karakter var bu kartta. Bunlar güzel. Hepsi var bunda. İyi. Ama bu Colt'un eski hali. Bakın arkadaşlar. Colt'un eski hali bu. Ama yeni serisi. Paketler bitmiyor. Daha bir sürü paket var. Bunları açak. Ve açtığımız kartlardan aynısından bir tane daha çıktı. Bunu da böyle yırtalım. Bir de en sonunda bakalım kaç kartımız olmuş, onları da sayacağız. Ve bakak bakak bakak. Arkadaşlar yine mi aynısından çıktı? Bir değişik yok mu be? Bir değişik yok mu be? Yenisini açıyorum. Artık güzel böyle bende olan ve güzel karakterler çıktı. Mesela Gale. Gale çıksa. Allah'ım yine mi aynısı ya? Ben de arkadaşlar bir de oradan seçiyorsun. İstediğini seçiyorsun. Oğlum ben hep aynısını seçmişim lan. Belli olmuyor ki. Bakın hepsi aynı böyle dışı içi falan. Oğlum hepsi aynı ya. Eğer bir de ondan çıkartırsa videoyu burada bitiriyorum. Şike yaptım. Aynısından çıktı ama. Allah'ım ya. Aynısından çıkma artık. Çıkma ya. Öf, yoksa hepsi mi aynı? Bakalım bu da mı aynısı? Ha bak bu değişik. Oha. Altın El Primo ile şey çıktı. Altın El Primo bu biraz değişik. Böyle gördüğünüz gibi en azından bu güzel çıktı bak. Bu güzel. En sevdiğim burada bu oldu. El Primo. Altın El Primo. Saf altın. Esli de hala yandan diye ağlamaya başlıyor. Ya Allah'ım ya, artık bundan çıkmışım. İlk başta çok sevinmiştim bundan çıktı yani güzel çıktı işi. Ama artık bıktım lan. Çıkma çıkma. Allah Allah. Arkadaşlar bir de kartımız az kaldı paketlerde. Gördüğünüz gibi bu kadar paket kaldı. Ana.
Açması da zor Allah'ım. Böyle bantlamışlar, bant sökülmüyor. Lan bunun bantı nerede? Nereden bantlamışlar? Hep bunlar. Açılmıyor Allah'ım. Açıl artık, açıl. Eyvah, bu da uğraştırmıyor. Yine Genie, Tara ve Crow çıkacak değil mi? Hep aynı. İnşallah o aynı karakterlerden değildir ya. Oh, bu buradan çıktı yine. Arkadaşlar hep anam yırttım lan. Barley'in şurasını yırttık. Hadi be artık değişik bir çıksın. Değişik değişik. Ah. Haydi bismillahirrahmanirrahim diyorum ve açtım. Aynısı çıktı. Hiçbir değişiklik yok. Hadi bir doğru düzgün bir karakter çıkarsa sevineceğim ya. Oğlum yine bundan çıktı ya. Delireceğim ha. Esle yapıyorum. Delireceğim ha. Belki ses geliyordur arkadaşlar. Delireceğim ha. Geliyor arkadaşlar. O için yapıyorum. Yoksa ben niye normalde ha yapayım. Allah'ım var ya bu kesin. Öf. Oğlum bu kartların hepsi mi böyle yoksa bana gıcıklığına mı? Arkadaşlar 4 paket kaldı. Gözüm 4 paket. Allah'ım ya. Bıktım bıktım. Bütün kartları insan üşenip üşenip de hep aynısını mı basar ya? Bıktım ya. Abi ondan istemiyorum ya. Allah Allah. Ha, buna da burada uğraştım ya. Aynısından çıkacağına o kadar eminim ki. Arkadaşlar hatta ben bakmayacağım. Direkt size göstereceğim. Anam değişik lan. Oo, bu çok iyi, bu çok iyi. Mega. Bunlar çıktı. Gümüş Leon, Kral Yengeçtik, bir de Mekabo. O bak buna sevindim, buna sevindim. Uzun zamandır farklı başka karakter çıktı. Arkadaşlar bu iki tane paketim kaldı. Ve bunları da size göstererek açacağım. Aynısı çıktı. Bir paket kaldı arkadaşlar. Eğer bir paket daha acaba ne çıkacak? Son bir paket. Daha paket kalmadı.
Esla, Ayşe Esra güldüreyim mi? Delireceğim ha. Ne oldu Esla? Ayşe ilk size göstereceğim. Allah'ım ya yine bundan çıktı. Ama durun. Sayma vakti. Ve evet arkadaşlar toplamda. Tamam. Yapışmış içine lan. Ha, evet. Toplamda arkadaşlar gördüğünüz gibi şu kadar falan kartım oldu. Bayağı güzel. Şimdi ben bunu böyle düz hale getireyim hepsini böyle sayabilecek hale getireyim ben. Şöyle. Evet bunları böyle az az alıp böyle sayacağım. Arkadaşlar genellikle ne çıktı? Genie, Tara ve Crow çıktı. Aslında bunlar böyle 2-3 kere çıksa sevinirdim de. Böyle mesela 10 tane varsa 10 tanesinin 6'sı var. Esra bekle. Allah bunları düzeltmesi de zor ha. Baksanıza. Düzeltmesi de zor. Heh. Düzelttim. Az kaldı. Aa evet. Düzelttim. Toplam şu kadar kalınlıkta bir şey oldu. Mesela 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60. Tam 60 tane kartım var arkadaşlar. Şöyle BRAWL Stars kartlarım var. Gördüğünüz gibi. Bir sürü paket oluştu. Baksanıza şuna. 60 tane arkadaşlar. Ben buna kaç para verdim söyleyeyim. 5 TL verdim arkadaşlar. Bence güzel. Böyle gördüğünüz gibi BRAWL Stars 60 tanesine 5 TL. Güzel. Neyse. Bay bay. Bahadır Gamer kaçar.